Şu an bu bizim televizyonun dış kaplamasıydı. Yani şeffaf, yapışkanlı bir şeydi bu. Televizyonun şeyiydi. Büyük televizyonun. Buraya toplama işleminin ile ilgili bir şablon alıp onun üstüne yapıştıracağım. Yazsil gibi bir şey yapacağım. Bakalım bittiği zaman nasıl bir şey olacak. Bakacağız. Evet, şimdi kestik, biçtik, bir şeyler oldu. Öğrencilerimizin bir kısmına dağıttım. Şöyle bir şeyler oldu. Onlara dedim ki 5 nesne artı 3 nesne. İstedik şekli çizebilirler. Kare, üçgen ya da başka bir şey çizip bunları onun üstüne yazsınlar dedim. Ne yaptın? Evet. Sen ne yaptın Poyraz? Tamam, sen ne yaptın Defne? Tamam, bunları verdiklerim. Bazılarınınkine veremedim. Verdiklerimi çektim sadece. Kalp mi yaptın? Tamam, 5 kalp artı 3 kalp. Onu da oraya yaz. Devam et. Bu birinci toplanan. Onu da oraya yaz. Tamam. Şimdi ne yapıyorsunuz? Islak mendille elinizdeyse şimdi bunları yaz silimizi, kendimiz yaptığımız yaz silimizi silin. Sil sil sil. Çıkıyor mu bakalım? Çıkıyor mu?
Ben elimle
Elinle de silersin biliyorum da. Yine zor çıkar. Tamam mı? Islak mendille güzelce silin, temizleyin. Tekrar yaz sil yapa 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 yapa. Önce şeklimizi çiziyoruz. Şekilli olması önemli benim için. Şekil, şekildeki sayılardan sonra onları yazıp sonra sonucu yazacağız. Tamam, teşekkür ederim.